Evet arkadaşlar, hepinize selam. Bugün gene bir short videosuyla karşınızdayız. Cadıyla başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bayağı uzun süredir oynamıyorum. Ondan dolayı şey yaptım, evet. Hadi bakalım, zıpla. Hadi be. Arkadaşlar, biraz iksir harcadım. Biliyorum. Cadı zaten oradan atak yapacak diyecektim. Şövalye. Arkadaşlar, aslında benim destemde de şövalye var. Madencisi var. Arkadaşlar, madencinin nasıl sormuşum. Hatta yani hasar vurmuyor ancak ben mega şövalye attım. Kulenin canı ne güzel iki, iki yüz dört yüz, dört yüz falan kalmış. Aha ne güzel mega şövalye alır diyorum. Madenci atıyor. Sonra da iksiri doluyor. Başka şeyler de atıyor yani. Ona gıcık oluyor. Yani. Hele büyücüden yani. Yavru ejder atıyorum. Ölüyor yani, benim yavru ejderim de on iki seviye. yedinci seviye büyücü atıyor, büyücüyle yavru ejder aynı anda ölüyor. Arkadaşlar mesela bak, madenci elli elli hatta elliden daha hasar vuruyor. Ama yani şey, Mega Şövalye'yi engellemek için iyi bir engel. Aslında arkadaşlar, tersi de atmayı düşünüyorum. Yes be arkadaşlar. Bir kere şu vursun yeter yani. Hadi iki bravo. Arkadaşlar, iki vursaydı bayağı bir önde olurdu. Neyse, arkadan cadıyla çıkalım. İksirimiz de artacak. Arkadaşlar, çabuk balonun hasar vermemesi gerek. Hadi ya arkadaşlar, cadı hasar yemeyin ya. Arkadaşlar, şimdi mega şövalyeyi de attık. Yani arkadaşlar, şu anda atmadığım sürece maçı arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.